Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Berat Kandiliniz mübarek olsun. Bugün oruç tuttuk biz. Allah oruç tutanları da oruçlarını kabul etsin.
Amin, amin.
Allah hepinizin kandilini mübarek etsin. Bu kandil hürmetine ve Ramazan'ın yaklaşması hürmetine Rabbim bütün günahlarımızı affetsin ve isteklerimizi bizi ulaştırsın.
Amin, amin. Amin.
Bize iki cihan mutluluğu nasip etsin inşallah.
Amin. Amin.
Bugün iftar hazırlıyoruz. Ramazan öncesi Ramazan'a da hazırlık olsun diye.
Evet.
Oruç tuttuk işte.
Hayırlı kandiller arkadaşlar. Bugün kandiliniz mübarek olsun. Nice nice kandilleri görürüz inşallah beraber, hep beraber. Bütün Müslüman alemlerini kandilini kutluyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere tekrar.
Yemek yapacağız.
Evet. İftar için.
Yaptığımız yemekleri göstereceğiz işte.
İftar için.
Mini bir vlog tarzında.
Evet.
Biz şimdi yemek yaparken size tekrar göstereceğiz.
Evet. Tekrar görüşürüz. Bakalım ayarladım mı arkadaşlar? Arkadaşlar ben dün BİM'de yufka aldım. Tekrar hayırlı kandiller diliyorum sizlere. Yufkamı aldım. BİM'de yufka almıştım. Saç yufka 1 kilo. Börek yapacağım. Peynirimi hazırladım buraya. Beyaz peynir, kaşar biraz rendeledim. Burada ben açtığımı sandım. Baktım ki kayıt olmamış. Şimdi açtım tekrar. Zannettim açık. Video çekiyor sandım. Bir çay bardağından tam dolu o olmasa bile sıvı yağ koydum. 6 kaşık yoğurt. 6 kaşık yoğurt da sıvı yağ şu anda burada var. Yoğurtla sıvı yağ koydum. Bir de süt. 1, 2 bardak da süt koydum. Susu bol olursa daha iyi olur arkadaşlar. Şöyle açalım sodamızı. Bir de su da koyacağım. Sodayı da boşaltalım içine. Soda, yoğurt, süt, sıvı yağ. O kadar. Şimdi bir şeyle çırpalım. Bunu çırpıyorum. Bakın.
Sıvı yağ, yoğurt, süt, soda. Yani börek dedim biraz yapayım. İftara girmedim. Kaşık girdi içine. Şey. Ay. Şöyle iftar için ya normalde ben yapacaktım bunu da. Şöyle oturalım. Bunu ben yapacaktım bu böreği de. Dedim ki bu bari bugün yapayım. Bugün kandil ya. Şöyle şey yapayım. Tepsime biraz yağ döktüm içine. Şöyle iyicene sürelim kağıda. Yağlı kağıdına iyicene her yerine sürelim. Şöyle. Böyle çevirsem. Otururken yapamıyorum bunu. Ben kalkayım en iyisi. Böyle yapıyorum. Tamam, şimdi kalkayım tekrar. Kalkmak zorunda kalıyoruz. Boyumuz biraz kısa olunca şimdi böreğimi aldım. Arkadaşlar. Bir tanesini altına sereceğim. Şöyle. Daha önce yapmıştım. <coughs> Hala öksürüğüm devam ediyor. Daha önce yapmıştım. Tarifi var. Kağıdın üstüne koyuyorum ki yapışmasın en azından. Şöyle. Arkadaşlar biraz daha uzaklaştırsam. Şöyle. Şöyle. Sosunu sürelim. Güzel oluyor. Tadı çok güzel oluyor. Ne yapacağımızı şaşırmışız. Allah'ım yarabbim diyorum. Her gün her gün ne yemek yapacağımızı şaşırdık. Şöyle bunu keseyim böyle. Arkadaşlar. Şöyle seriyorum tekrar. Görünüyor değil mi? Şuraya da bir parça koyalım.
Tekrar şimdi sosu dökeceğim. Bence kepçe getirirsem daha iyi olur. Çünkü şöyle kepçe getirsek daha iyi olur. Böyle kepçeyle dökelim. Yanında çorba yapacağım. Tarhana çorbasını dedim yapayım. Bir de bilmiyorum başka ne yapacağım bilmiyorum. Tavuk ızgara vardı ama onu mu yapsam pilavla. Çorbasını falan buldum. İftarın çorbasını buldum ama şey kaldı. Yemekler. Böyle arkadaşlar. Böyle döküyoruz. Ben yumurta koymuyorum. Bazı insanlar koyuyor yumurta ama kokuyor. Güzel olmuyor. Sosunda dediğim gibi yoğurt, suda, süt, sıvı yağ. Şey gibi, su böreği gibi oluyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle birkaç kat koyuyorum üstüne böyle. Böyle tekrar sos döküyoruz. Kaç tane kalmış? 3 tane kalmış. Bir tane daha koyalım altına, üstüne 2 tane koyarız. Bizim kuşumuz çok ötüyor arkadaşlar.
Bunu yapayım dedim. Bir tane de tarhana çorbası. Ben de oğlan tek oruçluyuz şu anda, niyetlendik. İnşallah yarın da tutarız. Ama benim ilaç kullandığım için ben hava alıyorum. Yani normalde hava veriyorum şeyime. Çok akciğerimden dolayı, <coughs> öksürükten dolayı benim hava makinesi var. Onun da hava alıyorum o ağzında. Bozar diye kullanmadım bugün. Evet arkadaşlar. Şöyle koyalım. İnşallah kandiliniz de güzel geçiyordur. Nice nice kandiller diliyorum Allah'tan. Sağlık, savaşsız bir dünya, huzur, depremsiz bir hayat olsun inşallah. Hepimiz için sağlık diliyorum Allah'tan. Kim beni seyrediyorsa Rabbim onlara da dua gönderiyorum. Kim beni şu anda dinliyorsa Rabbim onlara da ne muradı varsa versin. Sağlık, sıhhat versin. Rabbim zorda bırakmasın. Kuşumuz çok ötüyor gerçekten. Şimdi şeye döküyorum. Peynirini falan. Bol bol döküyorum şöyle içine. Ben normalde şeyli seviyorum. Ispanaklı seviyorum. Oğlan peynirli seviyor. Erkekler ne istiyorsa biz onu yapıyoruz. Ne yapalım? Mecburuz. Elimiz mahkum diyorlar ya. Ben böyle hep tarif koyuyorum arkadaşlar. Sürekli koyuyorum tarif. İnşallah seyredip beğeniyorsunuzdur. Allah ağzımızın tadını bozmasın. Allah'tan diliyorum. Ramazan'a da az kaldı. Ona da ulaştırsın inşallah. Bir dahaki Ramazanlara da Rabbim bizi ulaştırmayı nasip etsin. Hepimizi.
Bakın şöyle oldu. Sıcak oldu biraz bana. Şöyle oldu. Ben biraz oturayım. Yaşlandık artık, ayakta duramıyoruz arkadaşlar. Ay sıcak oldu. Ay, ne yapayım, mecburen. Kazak giyiyoruz. Ya benim de vücut dengem bozulmuş bu 3 senedir. Sıcağa da dayanamıyorum, soğuğa da dayanamıyorum. Hep hastayım. Koydum şeyini, malzemesini. Şimdi şöyle evet. Şöyle sosunu dökelim tekrar. Vallahi dediğim gibi ne yapacağımızı şaşırdık arkadaşlar. Her gün her gün. Yani oruçta da değil. Oruç diyorum, normalde ben böyleyim. Hani oruçta daha çok zorlanıyorum. Yemek zorluğu çekiyorum. Benim oğlum da eşim biraz boğazlı ve bir de seçiciler. Vallahi zor. Benim işim çok zor. İşim zor. Yiyorlar yani. Yemek seviyorlar. Onun için de ben de zorlanıyorum. Gençlik de gidiyor zaten arkadaşlar. Artık gençlik de kalmıyor. Yavaş yavaş yaşlanıyoruz. Bu günlerimize de şükür ama yani bu günleri de arayacağız bir gün. İnşallah Rabbim bu günlerimizi aratmasın. Her zaman şükür etmek lazım. Her zaman. Arkadaşlar her zaman. Gerçekten sağlığımız yerinde olduğu zaman, insanın ağzının tadı olduğu zaman insan var ya, gerçekten dünyalar insanın olur. Ben çünkü yaşadım bu bir ay önce, ben öyle bir şey yaşadım ki arkadaşlar, size diyeyim ki bakın benim zaten nefes zor alıyorum. Konuşmaktan da zorlanıyorum. Yani korona oldum resmen tekrar. Korona zamanında 2 defa galiba oldum. Aşı olduk. Bilmiyorum tekrar nasıl olur, nasıl bu kadar ağır olabilirim. Halen yani göğsüme indi, akciğerime indi. Akciğerime o korona o kadar ağırdı, o ateş o kadar kötüydü ki Yani bu sene gibi ben sene görmedim. Herkes hasta. Bizim bir tane komşum, eski komşum var diyor. Benim gelinim de oğlum diyor şey domuz gribi olmuş. Yani çok kötü. Biz eşimin bir tane annesi var, arkadaşının annesi var. Sürekli hastaymış. O da yaş ilerlemiş. Kadın 80 yaşında, her gün acildeymiş. Bu sene hep, bu kışın hep acildeymiş. Hep acildeymiş, hep hastaymış, hiç düzelmiyormuş. Yaş da biraz ilerle olduğu zaman yaştan dolayı da daha çok ağır oluyor. Şöyle arkadaşlar. Bitirdim bu börek. Yani kolay. Hani hamur açmıyoruz. Hamur falan açmıyoruz. Böyle çok kolay oluyor hemen. Kolay. Üst üste koydum. Şimdi şu sostan biraz daha şey yapayım. Öyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Siz nereden beni izliyorsunuz? Ben sizi tanımıyorum. Siz beni burada tanıyorsunuz. Sanki hani gerçekten ben konuşurken burada kameranın karşısında sanki yüz yüze konuşuruz. Alıştım ya. Artık böyle alıştım. Neredeyse 2 aydır açmışız. Hangi ülkede, hangi memlekette, Türkiye'de, yurt dışı, yurt içi, kim beni seyrediyorsa sevgilerimi gönderiyorum. Selamlarımı gönderiyorum. İyi kandiller diliyorum. <clears throat> Öyle. Şöyle. Ben daha önce yaptım, koydum. Benim blogda ilk açtığım zaman çektim, koydum börek yaparken. Dedim bu da dolapta bozulmadan dedim, hani çok bayatlanmadan dedim şey yapayım. Bunu böyle <coughs> arkadaşlar öksürük kesilmiyor. Akciğerime gittiği için, o hastalık akciğerime indiği için kesilmiyor. Göğüs hastanesine de biz randevu bir türlü alamadık. Randevu zorlaşmış. Daha zordu almak, zordu. Şimdi daha çok zorlaştı.
Ben dün akşam eşim dedi, sağlık ocağına artık gittikleri için hastalar, onlar dedi, şimdi şöyle bir kural çıkartmış devlet, Sağlık Bakanı. Önce sağlık ocağına, aile hekimine gidiyorsun, ondan sonra muayene ediyor seni, o sevk ediyor seni hastaneye. Ağırsan o seni sevk ediyor hastaneye. Sağlık ocağının aile hekimi seni sevk ediyor. Ama gitmedim aile hekimine. Göğüs hastanesine gitmem lazım. Kulak boğaz doktoru zaten beni göğüs hastanesine sevk etti. Orada biz randevu alamıyoruz. Göğüs hastanesine sevk etmez sanmıyorum sağlık ocağı beni göğüs hastanesine sevk etsin. Hani öyle bir kanun çıktığı için akşam eşim dedi, böyle olduğu için, kanun böyle çıktığı için dedi, artık hastanelerde randevu alınmıyor dedi. Ben de şaşırdım. Şok oldum. Şimdi benim bir eşimin arkadaşı Yedikule Göğüs Hastanesi'nde çalıştığı için biz onu bekliyoruz. O randevuyu alacak. Normalde hani randevu alıp da gidelim yok artık. Bitmiş. Nasıl sağlık sistemi bu hale geldi ben anlamadım. Çok üzülüyorum ya. Vallahi çok üzgünüm. Evet arkadaşlar, şu sosun içine biraz sıvı yağ, biraz da yoğurt koyayım üstüne dökmek için tekrardan. Yani zorlaşmış. Az bir sıvı yağ şöyle dökeyim. Üstüne dökmek için. Bir kaşık da yoğurt. Yoğurt kızartıyor ya. Şeyi de getirip keseyim. Bıçağı. Eşim söyledi, ben ona şaşırdım ya. Ben duydum televizyonda ama bu kadarı da değildi. Dedim değil herhalde dedim. Şimdi de öyleymiş. Yani hani eskiden randevu alıp gidiyorduk, o bitmiş, o geçmiş. Hayret bir şey ya vallahi ya. Gittikçe sağlık sistemini de bozdular. Evet arkadaşlar, şunu da üstüne dökelim şöyle. Biraz sıvı yağ, biraz yoğurt. Şöyle çok güzel oluyor. Yoğurt kızartıyor. Ben yumurta dediğim gibi söyledim ya, koymuyorum şeyi.
Fırına atıyorum. Unutmasam piştiği zaman gösteririm. Şu anda pişirmeyeceğim. Daha erken, saat 4. Şöyle. Bunu şimdi bu biraz çeksin sosunu falan. Şöyle. Ya dediğim gibi ya sağlık sistemi de bul koydum ben. Çünkü üstüne bul koydum. Sağlık sistemi de bozuldu. Yani bir o vardı. Zaten randevuyu zor alıyorduk. O da gitti elimizde. Özel hastaneler çok pahalı, özel doktorlar. Gittim, kaç defa gittim. Benim yani 1,5 ay boyunca ben hiç düzelemedim. Her gittiğimde ilaç verdiler, antibiyotik şu bu. Düzelmedim. En son özel doktoruna gittim ki ben düzeldim biraz. Şöyle keselim arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Bu şimdi böyle çekecek sosu. Sosunu çekiyor. Çok güzel oluyor. Şöyle. Ne yapacağımızı şaşırdık vallahi arkadaşlar. Her gün her gün dediğim gibi Ramazan da geliyor. Ramazan'da daha çok zorlanıyorum yemek açısından. Ya oruca zorlanmıyorum ama yemek şeyine çok zorlanıyorum. Yemek yapmak çok zorluyor beni. Devamlı mutfaktayım. Herkes, bütün kadınlarımız mutfakta da. Yani bilmiyorum, ben daha çok fazla sanki kendimi mutfakta hissediyorum. <laughs> Fazla giriyorum sanki. Böyle yamuk da kestim. Olsun. Böyle kesiyoruz işte. Böyle arkadaşlar. Şimdi bu sosu çok güzel çekecek. İftara doğru yakın şey yapacağım. Fırına vereceğim.
Dediğim gibi arkadaşlar, gerçekten hayat çok zorlaştı. Allah gençlerimize yardım etsin, emeklilerimize yardım etsin. Emekli olanlar da şu anda ben hiç tahmin etmiyordum. Emekli olan insanlar daha güzel yaşıyordu. Yani iyi para alıyordu, iyi geçiniyordu. Şimdi artık onlar vallahi çok üzülüyorlar. İyi bir para yok artık, geçinemiyorlar bu aldıkları maaşla geçinemiyorlar arkadaşlar. Onlara da ben üzülüyorum. Yaşlı olan insanlar çalışamıyorlar. Hani genç de değiller ki çalışsınlar. Hani kendilerine ayrı bir para evine alsın. Onu da bir maaş alıyorlar. O maaşla da geçinemiyorlar. Düşünsenize ya, bir maaş ne kadar? 15 var mı? 15 ile ne olabilir arkadaşlar ya? Gerçekten. Gerçekten ne oldu böyle bizlere bilmiyorum. Allah yardım etsin. Gerçekten olacak iş değil. Sağlık sistemi bir yanda gitti. Yani her şey bir yanda değişti. Her şey. Yani olacak iş değil. Gerçekten şey olanlar, emekli olanlar kan ağlıyorlar. Hani sağlığı olan insanlar şey yapamıyor, randevu alıp hastaneye gidemiyor. Gittiği zaman da hastane iyi doktor yok. Teşhis koyamıyor, iyi doktor yok. Arkadaşlar bilmiyorum ne olacak bu böyle. Düşünüyorum da nasıl yaşayacağız? Hadi biz yaşlandık artık, yaşımız gidiyor. Yani ölüme yanaşıyoruz, Allah göstermesin şimdi daha çok şükür sağlıklıyız, şu anda yaşıyoruz ama yani yaşlanıyoruz biz. Gençler ne olacak? Ben onları düşünüyorum. Vallahi billahi ben onları düşünüyorum. Rabbimde diliyorum, bugün kandildir. Biz 3 aylardayız. Ramazan yanaşıyor. Rabbimde diliyorum bu gençlerini, bütün bu gençlere yardım eder ya. Gerçekten yardım etsin. Ellerimi açmam lazım. Hep açıyorum zaten. Hep ellerimi açıyorum. Allah'ım diyorum, bu gençlere yardım et. Bu çocuklar ne olacak? Bu gençler nasıl evlenecek? Bu nasıl geçinecekler? Hepsi kiraya gidiyorlar. Ev alamıyorlar. Bizim zamanımızda ev alıyorlardı, kredi ödüyorlardı. Şimdi öyle değil. Şimdi çalışıyorlar. Onlara o maaş yetmiyor.
Gerçekten çok zorlaştı hayat. Düşündüğüm, var ya düşünüyorum, düşünüyorum sürekli. Diyorum bu ya böyle bir şey yok. Nasıl bu kadar imkanlar zorlaşır? Sağlık sağlık değil. Yani emekli olan emekli doğru düzgün parasını alamıyor. Yani alıyor ama o yetmiyor. Pazara gidiyor, bitiyor. Onunla ilaç mı alsın, onunla doktora mı gitsin? Onunla hangisini yapsın ya? Düşünsenize ya. Benim eşimin, arkadaşımın annesi 80 yaşında, çok hasta şu anda, grip olmuş. Kadın Medikana'ya götürmüş. Medikana hastanesi var ya, zaten o bir soyguncu. Ona gitmemek lazım. Götürmüş hastaneye, hep acillere götürmüş. Olmamış, en son oraya götürmüş. Ya diyor bir serum takmış. Bir muayene etmiş diyor, 20 milyar almış, 20. Hastane 20 milyar diyor para aldı diyor. Olacak iş değil ya. Gerçekten iyi yerler kendilerini kaybetmişler. Kötü yere gidiyorsun, sonuç alamıyorsun. Ya bu nereye gidiyor ben anlamıyorum. Bu insanlar nereye gidiyor, götürüyor bu ülkeyi ya. Ya insanlıktan çıkmışlar. İyi durumu iyi olan da insanlıktan çıkmış. Olacak iş değil. Gerçekten olacak iş değil ya. Gerçekten ben kendimi parçalayacağım ya. O kadar üzülüyorum ki. Hangi şeye üzüleceğiz, hangisine üzülmeyeceğimizi bilmiyoruz. Arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın. Gerçekten çok sinirliyim bu konularda ya. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, böreğim pişiyor.
Birkaç parça.
Birkaç parça ızgaralık tavuk vardı. Ben onu da feyre koydum.
Çok güzel görünüyor.
Soslu. Benim Halit seviyor. Onu da yaptım. Afiyet olsun bizlere. Allah kabul etsin iftarımızı. Allah kabul etsin bizim orucumuzu.
Hepimizin, bütün tutanların.
Evet. Ondan sonra bütün tutanların orucunu Rabbim kabul etsin. Hayırlı kandiller diliyorum.
Kandilimiz mübarek.